Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısı. Başlık, Biz Buyuz, İşte Yapacaklarımız. Neredeyse, darbe almayan, örselenmeyen, çarpıtılmayan değerimiz kalmadı. İçerideki cemaat tarikat artıklarının ve emperyalist devletlerin birlikte yaptıkları yıkımı, düzeltinceye kadar çok zorlanacağız. Yeni bir siyasi anlayış gerek. Özet olarak, ne kadar acı olursa olsun, gerçekleri Türk milletinden saklamayacak ve açıkça paylaşacak kadar cesur ve milli bir iktidar. Yapılması gerekenleri, birleşik akılla ve milli akla sahip yerli uzmanlarla belirleyip, tavizsiz yerine getirmek. Mutlaka ama mutlaka, devri sabık yaratıp, kimler suç işledi, kimler Türk milletinin hakkını yedi ise, bağımsız yargıda hesap vermelerini sağlamak. Tüm Türk milletini ayrım yapmadan kucaklamak. Atatürk ilke ve devrimlerinin ve hukukun üstünlüğünün Türk devletinde yeniden etkin olmasını sağlamak. Devleti yönetmeye talip olan ve seçimle iktidara gelen siyasi partilerin ilk görevi halkın refahını, bir bütün olarak gündemine alıp yükseltmek olmalıdır. Refah seviyesi, tek başına ekonomik anlamda gelirin artması ve yaşam kalitesinin yükselmesi demek değildir. Esas olan, ekonomik ve siyasal özgürlüklerin de, halkın hizmetine tam olarak sunulmasıdır. Yani, Cumhuriyet denen çerçevenin içine, gelişmiş ülkelerdeki gibi, standartları yüksek bir demokrasi yerleştirmek şarttır. İlk olarak, AKP tarafından verilen, hazine garantili ihaleleri, yerli ve yabancı uzman kuruluşlar tarafından incelemeye açılacak. İncelemeler sonuçlanıncaya kadar, yapılan ödemelerin tamamı durdurulacaktır. Elektrik dağıtım şirketleri tek kuruş ödemeden derhal kamulaştırılacaktır. Bu para, can suyu olarak, öncelikle tarıma, emeklilere, gençlerimize, işsiz vatandaşlarımıza, esnaflara, KOBİ'lere aktarılacaktır. Sosyal yardım hak sahiplerine, kredi değil doğrudan gelir desteği sağlanacaktır. Çiftçinin borç faizleri silinecek. Neoliberal ekonomik politikalar terk edilecek ve planlı, kamu ağırlıklı, özel sektör ve kooperatiflerin yer aldığı karma ekonomi uygulanacaktır. Anayasa tarafından yasaklanmış tarikat, cemaat, vakıf, dernekler, gıda bankacılığı yetkisi verilen vakıfların hesapları incelemeye alınacak ve inceleme sonunda devleti dolandıranların tümü kapatılacaktır. Tarikat, cemaat, vakıf yurtları derhal kamulaştırılacaktır. Milli Eğitim Hizmeti ve öğrenci yurtları günde 2 öğün yemek verecek ve ihtiyacı olduğunu belirten öğrencilere, kademeli olarak ücretsiz olacaktır. Tüm sağlık hizmetleri ücretsiz olacaktır. AB ülkeleriyle imzalanan geri kabul anlaşması iptal edilecektir. Geçici koruma statüsünde yurdumuza giren sığınmacılar, derhal toplumdan ayırt edilip kamplarda toplanacak ve ülkelerine sağlıkla göndereceklerdir.
NATO gibi uluslararası anlaşmalarla bağlı olduğumuz kuruluşlar ve ülkemizdeki yabancı üslerle ilgili anlaşmalar, ikili görüşmelerle, yeniden düzenlenecektir. Artık Türk devleti olarak, PKK ve dinci terör örgütlerine silah para veren sözde ittifakları sırtımızda taşımak istemiyoruz. İstanbul Sözleşmesi hemen yürürlüğe konulacak ve hayvan katliamına sebep olan yasa yürürlükten kaldırılacaktır. Yargı, bağımsız hale getirilecek, HSK'daki bakan müsteşar rezilliği ve devlete eleman alımlarındaki mülakat uygulaması kaldırılacaktır. Gerek dini, gerekse narko terör örgütlerine yardım ve yataklık edenler yargılanacaklar, suçlu bulunanların malları müsadere edilecektir. Öğretmen doktor yargıç maaşları, milletvekili maaşları ile yakın seviyede olacak. En zeki ve çalışkan gençlerimiz bu mesleklere girebilecekler. Yeni kuşak köy enstitüleri köylerde ve ilçelerde kurulacak. Milli eğitime bütçeden ayrılan pay %4'ten, %8'e çıkarılacak. Devlet Planlama ve Maliye Teftiş Kurulu, Hesap Uzmanları Kurulu yeniden kurulacaktır. Güneydoğu Anadolu ve Orta Anadolu bölgesi olmak üzere, boşa akan milyarlarca metreküp suyumuz kanallar ve boru hatlarıyla taşınacak ve tarımda Büyük Orta Anadolu Projesi, sulu tarıma açılarak hayata geçirilecek. Aziz Türk Milleti, Doğru Parti web sitesinden, programımızın tamamını görebilirsiniz. Ayrıca varsa sorularınızı Rıfat Serdaroğlu adresine de gönderebilirsiniz. Bizler yani Doğru Partililer buyuz. Yazdıklarımız bizler için namus sözü ağırlığındadır. Bu programı tatbik edecek siyasi parti varsa, açıklasınlar görelim. Böyle bir programı, Türk milletiyle birlikte gerçekleştirmek için, Atatürk'ün askeri olmayı gönüllü olarak kabul etmek gerekir. Sağlık ve başarı dileklerimle. Rıfat Serdaroğlu. Bu yazı Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.